Merhabalar, ben Bilgisayar Programcılığı iki A sınıfı iki yüz on yedi yüz beş sıfır kırk üç numaralı İlayda Önder. Bugün sizlerle birlikte Deep Learning'in üçüncü kısmından devam edeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Evet, şimdi öncelikle biz burada What is Data Store? Data Store nedir? Bundan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Sesini kapatıyoruz ve birlikte anlamaya başlıyoruz. Şimdi biz bildiğiniz gibi bugüne kadar MATLAB'da imajları görüntülemeyi öğrendik ve bu resimleri tek tek imread koduyla almıştık. Ama eğer bizim birkaç tane imajımız varsa bunları gene teker teker işleyebiliriz. Ama birden çok imajımız varsa o zaman biz bunları Data Store'la birlikte işlemeyi, daha rahat işlemeyi sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi Data Store. Bu resimleri bir klasöre atarak, atarak klasörden Data Store'la birlikte alım yapabiliriz. Bu değişken bütün resimlerin adlarını, uzunluklarını ve büyüklüklerini kaydediyor ve onları daha sonrasında okuyor. Gördüğünüz gibi. İşlem yaparken de bu işlemde image, yani image data store ismini de söylememiz gerekiyor gördüğünüz gibi. Ona göre de aslında sınıflandırmayı kendi içinde yapabiliyor. Böylece de aslında hepsini tek tek yapmamıza gerek kalmadan daha rahat bir şekilde fotoğraflarımızı alabiliyoruz. Next diyelim. Evet, gördüğünüz gibi e, Task birde bizlere diyor ki, burada sinir ağımızı yaptık gördüğünüz gibi. Task birde bize diyor ki sen diyor bu data store'u oluşturmayı yap bakalım diyor bizlere. E, hemen biz bu yapmayı uygulayalım. Şimdi önce diyor ki I M D S isimli bir e, değişken oluştur. Parametremizi image data store gördüğünüz gibi zaten bunu oluşturmak istiyoruz. Daha sonrasında file yıldız çarpı J P G. Yıldız e, içindeki dosyaların hepsine al demek oluyor. Burada unutmuyoruz. Evet. Noktalı virgül dediğimde submit diyorum ve bizim data store'umuz aslında oluşmuş oluyor. Gördüğünüz gibi workspace'e de bakalım aynı zamanda. Evet, gördüğünüz gibi data store'umuz oluşmuş. Daha sonrasında task diyor ki dosya özelliğine ulaşma. Bir şey yanlış yapmışız. Hemen bakıyoruz yanlışımız nerede. Bulmaya çalışıyorum yanlışımı. Evet, noktalı virgül konulmaması gerekiyormuş. Hemen düzeltelim.
Hala bulamadım. Yanlışım neymiş? Evet, burada da bizlere diyor ki task ikideymişiz bu arada. O yüzden galiba bir yanlışlık oldu. Task ikide bize dosya özelliğine ulaşma diyor. Biz bu dosyanın özel-, özelliğine de e, files'la ulaşıyormuşuz. Fname olarak tekrar workspace atamam istedi. I M D S yani bizim demin yazdığımız data store'umuzun ismi I M D S nokta files dediğimde biz bu bilgilere ulaşabiliyormuşuz. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi bilgilerine ulaştık. Next diyorum. E, task üçte de bize diyor ki değişkenleri okuma var. Yani değişkenleri okuyoruz, resimleri okuyoruz gördüğünüz gibi ya da bunların hepsini okuyoruz. E, bunları da bizden resimleri, yani bütün resimleri read image, bütün resimleri almamızı istemiş. O zaman image dedim, resim eşittir read new image, bütün hepsini okumasını istiyorum. I M D S virgül yedi diyorum. Evet, submit dediğimde şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bunların hepsini okudu. Task dörtte de bize sınıflandırma yapmak için önce A ismini sonra imajın ismini yazabileceğimizi söylüyor. Çünkü biz bildiğiniz gibi sınıflandırma yapmıştık. Task dörtte de aynısını yapalım.
Liste yazarsak yani.
Classify, classify diyorum. Classify, classify dedim. Parantez içinde net virgül I M D S yaptım. Ee, yalnız galiba ne olarak? Preds olarak bunu unutmayalım. Preds olarak atamamızı istiyor. Preds dediğimde ekleme işlemini uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi next task diyelim ve yerine geçelim. Evet. Şimdi burada da bir videomuz varmış. Hemen bu videomuzun da ne olduğuna birlikte bakalım.
You might have noticed that.
Evet, sesini kısıyoruz çünkü kendimizi anlatabilmemiz için. Sesini kıstıktan sonra başlayalım. Evet, e, bildiğiniz gibi bizim daha önceden yaptığımız şeylerde boyutları aynı değildi. Boyutları iki yüz yirmi dörde iki yüz, e, ay, boyutları aynıydı. Yani iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dörttü. Giriş boyutları belliydi. E, fakat hepsinde tabii ki bunlar aynı olmayabiliyor. E, burada hatırladığınız gibi bir giriş kısmımız bir de çıkış kısmımız vardı. Ona göre çıkış, çıkış kısmıyla, e, tahminlerde bulunabiliyorduk.
Ama hepsinin iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört olmayabilir. Göründüğü üzere yani hepsinin farklı olabilir. Buna da giriş boyutundaki imajları getirmemiz gerekiyor. Ya da bizim bu imajları birlikte boyutlandırmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Yoksa yanlış olabiliyor. Ya da üç kanallı bunları üç kanallı bir imaja çevirmemiz gerekiyor. Bu imajı çevirmeye de biz ön işlem ismini veriyoruz diyebiliriz. Next diyelim. Evet, bekliyoruz açılmasını. Evet, burada gördüğünüz gibi on, on iki tane imajımız var. on iki tane imajın da her biri farklı boyutta ve biz bu farklı boyutları ayarlamamız gerekiyor birlikte. Task bir. Task birde bize diyor ki dikeydeki resmi kare haline getirmemiz, getirmeyi anlatıyor. Normalde hep hatırlıyorsanız e, dikey şeklindeydi. Bunu kareye getireceğiz. Hemen yapalım. Size isminde dedim. Eşittir yaptım. Size parantez içinde image yaptım ve submit diyorum. Hemen bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi burada boyutlarını verdi. Next dediğimde biraz daha kare haline getirdi. Gördüğünüz gibi resmimizde. Next dediğimde task iki geliyor. Burada diyor ki bu diyor katmanın diyor sen e, boyutunu, giriş katmanının özellikle boyutunu öğrenebilirsin diyor. Bir sürü katman var fakat biz bunun bildiğiniz gibi e, birinci yani giriş boyutunu istiyoruz. Bunu yapmak için öncelikle yapmamız gereken şey sinir ağımızı oluşturmak. Daha sonrasında layer bir dedim. Yani birinci katmanın net nokta layers birinci katmanı oluşturmasını yani vermesini istedim. Bunun özelliklerini anlamak için de bizim yapacağımız şey birinci katmanı al input size yani bana özelliklerini sun, özelliklerini ver. Input size. Düzeltelim. Evet, input size dedim. Submit diyorum. Gördüğünüz gibi burada da bizlere iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört çarpı üç olduğunu vermiş oldu. Next diyorum. Task üçte de bizden aslında bu işlemi, e, bu resmi kare haline yani boyutlandırmamızı sağlıyor. Bunu nasıl yapacakmışız? Hemen bakalım.
Bunu yapacağımız şey şöyle. Ee, gene image komutunu kullanmamız gerekiyor. Bize öyle diyor çünkü gördüğünüz gibi buradan bakmanız gerekiyor. Image diyor eşittir imresize dedim. Parantezimi açtım. Image virgül. Burada gerekli genişlik ve yüksekliğimi yazmam lazım ki ona göre ayarlarımızı yapsın. Eşittir dedim. Noktalı virgülümü koydum. Imshow diyorum. Bana bunu, bu image'i, I M G'yi göster diyorum. Submit diyelim. Gördüğünüz gibi daha dikeyden dikey kare haline iki yüz yirmi dört çarpı iki yüz yirmi dört şeklinde gelmiş oldu. Burada biz aslında örnek değil de şundan bahsediyor. Ee, daha öncesinden biz classify komutunu burada kullansaydık e, hata verebileceğinden bahsediyor. Evet, biz daha önce hatırlıyorsanız e, klasördeki resimlerin imajlarını çıkarmıştık. Bütün imajların da farklı boyutta olduğunu düşünebiliriz mesela şu anda. Farklı boyutta olduğunda hepsini aynı boyuta getirip bir kopya oluşturabiliriz, evet. Ama bunun daha bir pratik yöntemi var. Bu da şöyle. E, bunun yerine Image Data Store ile bir tane de Augmented Data Store oluşturarak, evet, Augmented Data Store gördüğünüz gibi oluşturarak bununla birlikte oluşturup yeniden e, resimlerimizin hepsini bir anda boyutlandırabiliriz. Gördüğünüz gibi burada da boyut sayılarını bizlere söylemiş. Next diyelim. Evet, Task bire bakalım. Task birde diyor ki e, bütün boyutları al ve resimleri sakla diyor. Evet, ve bize demiş ki burada I M D S olarak Workspace'e bunu tanımlayabilirsin demiş. O zaman biz de yazmaya başlayalım. Böyle I M D S dedim. Eşittir diyorum. Image store diyorum. Daha sonrasında şimdi çarpı yazacağım. Bu çarpı dediğim şey ne diye sorarsanız ne olursa olsun, boyutu her ne olursa olsun bütün resimleri al demek oluyor. Submit diyorum. Gördüğünüz gibi bütün resimlerin boyutlarını aldı. Task, Task iki diyorum. Task ikide bize diyor ki yardımcı bir data store oluştur ve hangi boyutlarda olduğunu yanına yaz diyor. O zaman şöyle yapalım. Bunu da out ismiyle tekrar tanımla demiş. Out diyorum. Ne yapıyorduk biz? Augmented image data store yapıyorduk. Gördüğünüz gibi. Sonra parantezimi açtım. Boyutlarını yazıyorum. iki yüz yirmi dört boyutunda olmasını istiyorum. Virgül I M D S. Bakalım bir hatamız var mı? Evet, submit diyorum.
Gördüğünüz gibi burada da boyutlarıyla birlikte hepsini iki yüz yirmi dört yaptığını söyledi. Next dediğimde daha sonra da bütün imajları sınıflandır diyor. Bunu da augmented ile yapıyorum tabii ki sınıflandırmayı. Çünkü sadece iki yüz yirmi dörtlük e, olayları yani imajları sınıflandırmamızı istiyor. Preds dedim eşittir classify parantezimi açtım. Net virgül out dedim. Burada da çünkü out'u hatırlıyorsanız iki yüz yirmi dörtlük tanımlamıştık. Ben sadece iki yüz yirmi dörtlükleri tanımlamamızı istediği için bu şekilde uyguluyorum. Evet. Hata verdi. Classify. Bakalım hatamız neymiş? Preds şeklinde dedi. Biz preds yazmışız. Hemen düzeltiyorum hatamı. Bak. Evet, düzelttik gördüğünüz gibi. Sonra devam ediyorum. Evet, burada bize istediği şey gri resimli aslında imajları üç boyutlu imaja çevirmemizi istiyor. Hemen birlikte bunu uygulayalım isterseniz. Evet, task bire bakalım. Task birde diyor ki e, montaj imaj yazarsan diyor montajdaki imajları tek bir sınıf olarak sana gösterir diyor. Bakalım doğru mu? Yani öyle mi yapıyormuş? Montaj dedim. Parantezini aldım. Img diyorum. Img diyelim. Img çünkü biz data store olarak tanımlamıştık. Evet, gördüğünüz gibi sağda çıktısını verdi. Şimdi biz bunları normalde GoogleNet ile sınıflandırıyorduk ama bunlar üç kanallı olduğu için tabii ki de GoogleNet ile sınıflandıramayız. Bir resim isteniyor ve renk ile dönüşümler yapılıyor. Biz burada üç kanallıya geçiş yapacağız. Bizden bunu istiyor. Gri resmi gördüğünüz gibi burada da e, renk olayını anlatmış ve bunları iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört şeklinde yapmak istiyoruz. Out eşittir dedim. Augmented diyorum. Image data store dedim. Daha sonrasında parantezimi açtım. Ee, boyut istiyorum. iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört dedim. Şimdi burada yetmediği için devamında üç nokta koyup devam ediyorum. I M D S diyorum virgül. Bizler ne demiş? Şöyle direkt bunu isterseniz alabilirsiniz. Böyle bunu bunu alıyorum gördüğünüz gibi. Submit diyelim. Bir hata verdi. Bakalım hatamız neymiş? Birlikte out augmented. Evet, hatama bakıyorum birlikte hala. Hala bir hata veriyor bizlere. Burada kapatma işlemini yapmış. Evet. Şimdi Gördüğünüz gibi burada da resimlerimizi gösterdi. iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört yapma işlemi tam, yani iki yüz yirmi dört olanları gösterecek. Task üç diyor. Task üçte e, şunu istiyor bizden. Bunları sınıflandırmamızı istiyor birlikte. Şimdi normalde klasör içinde e, başka klasörler var. Onların içinde de ayrı bir resimler var. Onları biz birlikte almaya çalışacağız. Hemen yapalım. Sınıflandırma işlemini yapıyoruz şu an. Create dedim. Create dedikten sonra classify yazacağız. Hemen onu uygulayalım. Create dedim. Classify diyorum. Evet. Classify diyorum. Parantez içine almayı unutmuyoruz. Net virgül out diyorum. Submit dediğimde virgül koymam hata verecek. Hemen submit diyelim tekrar. Submit dediğimde galiba gene bir sıkıntı oldu. Yanlış yazdık. Classify. Submit diyorum. Submit dediğimde bakalım. Evet. Şimdi correct. Evet, gördüğünüz gibi correct dedi. Şimdi devam ediyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi klasörün içinde klasör var. Bunların içinde de ayrı bir resim var. Biz bu resimleri klasörün içindeki klasörün içindeki resimleri birlikte almaya çalışacağız. Yani iki klasör var arda arda, öyle söyleyebilirim. Task birde de bize diyor ki bu resimleri nasıl alabiliriz? Bundan bahsediyor. Bunu da flowers olarak tanımlamamızı istemiş. Eşittir demiş. Image store diyoruz. Resimlerimizi aldık. Ardından parantezimizi açıp flowers dedim. Virgül koyup üç nokta koyup altı devam edebiliriz. Evet, altı devam edebiliriz. Daha sonra silelim. Flowers bir tırnak olması gerek. Evet, tırnak. Sonra include subfolders komutunu kullanıp true diyoruz ve submit uygulamasını kullanıyoruz. Evet, hemen devam ediyoruz. Evet, bir sıkıntımız olmuş. Hemen sıkıntımıza bakalım. Flowers dedik. Image data store. Bakalım hatamız. Evet, şu an iki nokta olmuş. Bunu hemen üç noktaya çevirip submit diyoruz. Ee, bakalım yine hatamız olmuş. Nerede hatamız olmuş? Bakıyoruz, inceliyoruz. Ee, bakalım image data store dedim.
E'miz küçük olmuş. Hemen bunu da düzeltelim. Herhangi bir tabii ki hatamız olduğunda bize düzeltmemiz gerektiğini söylüyor. Task iki diyorum. Task ikide bize diyor ki ee, aslında şöyle data store bir boyut belirlememiz gerekiyor diye ve o boyutu diyor biz parametrenin yanına yazıyoruz diyor. Hemen yazalım. Neyle belirliyorduk boyutları? Augmented image data store'la belirtiyorduk. Ardından parantezimi açıyorum. Ya, parantez açtıktan sonra iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört olmasını istiyorum. Evet, parantezimizi köşeli açmamız gerekiyor. Dikkat edelim. Böyle kapattım hızlıca. Ardından yanına demin yazdığımız low lower yazıp evet, hata verdi. Tekrar bakalım hatamıza. Ee, bakalım. Evet, şurada olmayacak. Bizden e, tanımlamamızı istemiş. Hemen onu da yapalım. Submit diyoruz. Üçüncüde de yani üçüncüde de bizden sınıflandırmamızı istiyor. Burada resimleri sınıflandırdık gördüğünüz gibi. Evet, bu dersimizde bu kadar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.